Like a Hellcat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Farmer Simulator iki bin on sekiz oynuyoruz. Evet. Bugün tarlamızdaki ekinlerimizi biçeceğiz. Sonra bir dahaki bölümde satmaya götüreceğiz arkadaşlar. Ee, başlayalım. Facecam'i kapatayım çünkü facecam şimdi sallanacak. Arkadaşlar bu arada teşekkürler. Ee, ikinci kanalıma da abone olmayı unutmayın. Orada daha çok video vardır. Buradan e, Farmer Simulator'le devam edeceğim. Bu kanalımdan. İkinci kanalımda abone olmayı unutmayın. E, Hüseyin Emre Aydın yazdığınızda zaten çıkıyor ikisi de. İkisinde de Atatürk fotoğrafı var. Atatürk'ü sevdiğim için ikisine de Atatürk fotoğrafı koydum. Evet. Şöyle tarlamızı biçerek başlayalım. Lan bu ne ya? Başını almadı. Neyse devam. Sesini biraz kısalım. Evet, mükemmel. Şurayı almadık, orayı da alalım. Bu bölümde tarlamızı biçiyoruz. Bir dahaki bölümde satmaya götüreceğiz. Arkadaşlar şu önümüzdeki traktör satmaya götürdüğümüz. Yani bu traktör bayağı hızlı bir traktör. altmış beş basıyor yani. En güçlü traktörüm oydu. Arkadaşlar şöyle bir şey göstereceğim. Ee, şurada bir tane traktörümüz var. Bu traktörü almadım. Çünkü önceden bu oyunu oynamışlığım var. Bu traktörü de almıştım. Bu traktörde şöyle bir bug var. Sevmediğim için almadım. Ön tekerlerinin bir tanesi yok. Burada gözüktüğü gibi değil. Ve bir de a, arka tekerlerinden dışta kalanlar dönmüyor. Hoşuma gitmedi o yüzden. Yani o yüzden bunu almadım. Rahat kullanalım diye bunları aldım. Onu da söyleyeyim. Ya al, almak isteyen arkadaşlar varsa alabilirler. HyperROM uygulamasından indirip. Ya da Google'da da var galiba bu oyunun hilesi. Bakmadım. Ee, ben direkt HyperROM'u indirince oradan indirdim artık. Biraz değişik sürdük tarlayı ama yani her türlü sürdük, mükemmel. Ya ben neden böyle sürdüm bu tarlayı ya? Neyse ya, güzel oldu, güzel. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar facecam'i neden kapatıyorum? Facecam'i kapatmamın sebe-, sebebi e, şey, facecam'i de gördüğünüz gibi ben tuşlarla ya da direksiyonla oynamıyorum. Oyunu gayrı olarak oynuyorum. Bu oyunun sesi çok mu geliyor ya? Ha, şöyle yaparsak sanki daha iyi olacak. Arkadaşlar bu ikinci biçer, yani mağazada satılan biçer. Az önce gösterdiğim mağazada satılan. Yani tra- traktörü gösterdiğim mağazadaki. Ee, arkadaşlar bu ikinci biçer, birinci biçer de var. Onun haznesi küçük. Haznesi küçük olduğu için e, onu almadım. Onu da birazdan göstereyim bu tarlayı bitirince. Arkadaşlar bu oyunda bir sürü tarlamız var. Bir sürü işler yapmayı düşünüyorum. Siz de buna onay veriyorsanız yorumlara yazın. Belirtin. Ya bir tane bir tane kalıyor ha. Onları alalım hem dönmüşken hazır. İçeriden sürelim. Şöyle yapalım ya. Şöyle. Heh, aynen. İki tarafı da neden göremiyoruz? Heh, şöyle. Arkadaşlar dediğim gibi biçerin içerisi biraz daha iyi arkadaşlar. Yani gördüğünüz diğer videoda traktörlerin içini, yani bir tanesinin içini gördünüz en azından. Yani baya kötü ya. Bakın biçerden en azından ne yaptığınızı görebiliyorsunuz. Ekranı geniş. Traktörde öyle bir şey yok. İçindeki şeyler de kötü yani. Grafik. Grafik demeyeyim de. Direksiyon. Yani yanında hiç eleman falan yok. Aha depomuz doldu. Ekinleri eziyoruz lan. Evet şimdi bunu kamyona boşaltacağız. O traktörü yedek olarak koydum zaten. Bu kamyonda olduğunda onu... Bu kamyonda dolmuyor arkadaşlar. Yani çok şey olmadığı sürece. Şöyle yaptık. Evet arkadaşlar boşaltıyor. Biz evet şimdi biçeri göstereceğim hem. Evet arkadaşlar diğer biçer bu. Bunun haznesi küçük. Zaten kendi de küçük. Biraz da dandik. Aslında dandik değil de oyunun ilk verdiği için biraz yavaş. Bu da yanındaki de ilk verdiği traktör oyunun. Evet boşaltalım, ondan sonra tarlamızı bitirelim. Arkadaşlar bu arada e, uzun yapacağım. Yani biraz uzatacağım artık videoları. Neden? Çünkü e, Farmer Simulator'da şey yapmayı düşünüyorum. E, bir dakika. Odaklanmam lazım. Aynen şimdi. Ya Allah'ım ya Rabbim.
Bende normalde simetri hastalığı var ama. Şöyle gideceğiz ya. Şu biçeri kapat lan. Kalan yer yok değil mi? Aynen. Çok güzel. Arkadaşlar dediğim gibi bir sürü tarlamız var. Yani oyunda kilitli olan tarlalar vardı. Hepsini açtım. Hileli ya oyun. O yüzden. Ee, şimdi yani sürülü tarlam yok şu an. Ekili de yok. Aslında videodan önce ekmeyi düşündüm. Çünkü bu tarla hemen bitti. Gördüğünüz gibi. Bir tarla eksik mi ya? Neyse ya arkadaşlar, onu bir dahaki bölümde mısır, arpa ve e, ne vardı? Ayçiçeği olarak yapacağız onu. Bu bölümümüz bu kadar olsun. Yani kamyonun deposunda duracak şu an bu malzemelerimiz. Oha, çarptık. Malzemelerimiz kamyonda duracak. Yani buğdaylarımız. Boşaltsana lan. Onlar duracak. Ee, darı veya ay çekirdeği ya da arpa ektiğimizde onları da üstüne ekleyeceğiz. Yavaş yavaş. Dur. Evet, boşalt. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi ikinci kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yani ikisine de Atatürk fotoğrafı var. İkisinin adı da Hüseyin Emre Aydın. Ve şöyle yani bir tane kanalımın adına iki yazmayı düşünüyorum ama buna bir yazarım muhtemelen. Çünkü diğer kanalım fazla izlenmiyor. Onda daha fazla video var. Bunda daha iki tane. Bu üçüncü olacak. Onda on tane video var. Tam. Bunları da atacağım oraya ama yani o kanalıma izleyen pek olmuyor. O kanalıma da abone olup izlerseniz sevinirim. Evet arkadaşlar. Daha fazla Farmer Simulator iki bin on sekiz videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Nasıl oldu? Aynen. Aynen. Hepsi karıştı. Çok güzel. <laughs> Abone olmayı unutmayın. Yorumlara da belirtin İstediğiniz oyunlar varsa. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.